Merhaba KompleTV takipçileri. Bugünkü iddaa kuponumuzu vereceğim size. Bugün 143 PAOK Atromitos'la başlıyoruz. Bu maça 1 diyoruz. Oran 1.65. PAOK'un mutlak kazanması gereken bir maç. Şampiyonluk yarışından kopmaması için mutlak kazanması gereken bir maç. Banko 1 diyoruz buna. Oran da 1.65. İkinci maçımız 168 Grasshoppers ST Gallen. Grasshoppers da şampiyonluk yarışından kopmamak için bu maç almaktan başka şansı yok. Oran 1.45, oranı güzel. ST Gallen'in de başka bir iddiası yok. Ligde başka bir iddiasının kalmayışı bize bu maçın banko bir tezini biraz daha güçlendiriyor. Üçüncü maçımız ise Dinamo Kiev Çernomorets. Dinamo Kiev de kendi liginde bildiğiniz gibi şampiyon oynayan bir takım. Oran 1.30, bu maça da 1 diyoruz. Oran 1.30. Ayrıca bu maçta oran yükseltmek isteyenler 2.5 altı oynayabilir. Onun da oranı 1.75. O da güzel bir oran. Son maçımız ise, dördüncü ve son maçımız ise Monaco Guingamp. Monaco biliyorsunuz lige çok iyi başladı ve çok iyi götürdü. Yani lige yeni çıkmalarına rağmen toplama bir takımla yani kendilerinden beklenen üstünde bir başarı gösterdiler. Guingamp'ı yener, yani Banko yener diye düşünüyoruz. Oran da 1.30. Ayrıca oran yükseltmek isteyenler de ilk yarı 0 oynayabilirler. Onun da oranı 1.75. O da denenebilir, yani oran yükseltmek isteyenler onu da oynayabilir. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Birinci maçımız 143. Buna 1 diyoruz. Oran 1.65. İkinci maçımız 168. Buna da 1 diyoruz. Oran 1.45. Üçüncü maçımız 150. Buna da 1 diyoruz. Oran 1.30. Ve son maçımız 155. Buna da 1 diyoruz. Oran 1.30. Ayrıca 150'ye ilk yarı 0 da diyebilirsiniz. Onun da oranı 1.75 ve 150'ye de 2.5 altı ilk yarı 0 diyebilirsiniz. 2.5 altı diyebilirsiniz. Onun da oranı 1.75. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.